Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sıhhat ve afiyet verip bizleri sıhhat ve afiyet içerisinde hayatımızı devam ettiren, bizlere nimet verip bizleri nimetler içerisinde yüzdüren, bizim gönlümüze iman ateşi yakıp bizleri bu iman ateşi sayesinde kendisine gerçek manada kul, Habibine ise gerçek manada ümmet olma şerefine erdiren Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd eylesek, Cenab-ı Allah'a ne kadar şükreylesek azdır. Allahü Teala biz insanoğlunu kendisine kulluk etmek için yaratmış. Bizim ana gayemiz Allahü Teala'ya kulluk etmektir. Allahü Teala'nın rızasını kazanmak, Allahü Teala'nın hoşnutluğunu kazanmaktır. Bunun için de bizler Allahü Teala'ya karşı vazifelerimizi yerine getirirken bu duygu ve düşüncelerle hayatımızı yönlendirmeye gayret sarf ediyoruz. Yani insanoğlu hayatı boyunca ölüm ona gelinceye kadar hep Allahü Teala'ya ibadet halindedir. Zaten Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de de ölüm sana gelene kadar Allah'a ibadet et buyurmakta. Yani estaizu billah ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm bize gelinceye kadar biz Allahü Teala'ya ibadet etmekle yükümlü insanlarız. İbadet öyle bir kavramdır ki kulluğun ne anlama geldiğini, Allahü Teala'yı ilah edinme, öyle anlamlar vardır ki şöyle tarif edecek olursak itaat etmek, boyun eğmek, kulluk etmek anlamlarına gelmektedir. Yine ibadet İtaat etmenin, boyun eğmenin, kulluğun en son noktası anlamına gelmektedir. Yani Cenab-ı Allah'a karşı bizim kulluk görevimizin en son noktasıdır. Bundan sonra biz kimiz ki Cenab-ı Allah bizleri böyle bir görevle görevlendirmiş, böyle bir vazifeyle vazifelendirmiş. Bu da şundan kaynaklanmaktadır. Cenab-ı Allah bizleri yaratılmışlar içerisinde en şerefli varlık olarak halk eylemiş. Yani eşrefi mahluk olarak yaratmış. Bizleri diğerlerinden farklı olarak yaratmış. Bizler karakter olarak, yaratılış olarak Allahü Teala'ya ne devamlı isyan içerisinde olan şeytan gibiyizdir, ne de devamlı ibadet halinde olan melekler gibiyizdir. Biz hata edip, kulluğumuzda eksikler gördüğümüzde, hataya düştüğümüzde tövbe edip insanoğlu Ademoğlunun nesliyiz. Bundan dolayı Allahü Teala'ya kulluk eder, Allahü Teala'ya ibadet ve taatimizden dolayı Allahü Teala bizleri böyle görevlerle mükellef kılmıştır. Yani biz aynı zamanda gayesi ibadet olan yeryüzündeki Allahü Teala'nın temsilcisi, halifesi olarak Cenab-ı Allah bizleri halk eylemiş. Bizleri bu görevle görevlendirmiş. Bunun yanında Cenab-ı Allah bizleri aynı şekilde Peygamber Efendimizin karanlık çağ dediğimiz, cahiliye dönemi dediğimiz o döneminde ki insanları aydınlığa kavuşturan, hidayete erdiren, düne kadar birbirine düşman olan insanların, düne kadar birbirine kılıç çeken insanları kardeş yapan bir peygamberin ümmetiyiz. Biz öyle bir milletiz ki komşusu aç iken tok yatan olmayan, yine aynı öyle bir ümmetiz ki bizler elimizden ve dilimizden diğer insanların güvende olduğu, eminde olduğu insanlardanızdır biz. Yani biz kimiz dediğimizde ilk akla gelen hususlar bunlar gelmektedir. İbadetin bizim hayatımıza elbette birçok faydası vardır. Bu faydalardan bir tanesi de şüphesiz insanoğlunu ibadet kötülüklerden alıkoyardır. İbadet insanı öyle bir hale getirir ki insanı kötülüklerden aldığı koyduğu gibi insanı Allah'a yaklaştırır. İnsanı Allah'a yaklaştırdığı gibi insanın dünya ve ahiretine huzur ve mutluluk katar. Yani hem kişinin dünyasını kazanmasına sebep olur hem de ahiretini kazanmasına sebep olur. İbadet diğer insanların farkındalığına varma özelliği katar. Yine ibadet manevi ve maddi kirlerden kulu temizler. Kısaca bunları açıklayacak olursak, ibadetin bize Kazandırdıkları konusunda neler kazandırıyor ibadet? İbadet bizlere kısaca şunları kazandırıyor. Bir, bizleri kötülüklerden alıkoyuyor. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, İnne salate tenha anil fahşai vel münker buyurarak, yani namaz insanı kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyar. Bunu kendisine destur edinen bir insanın kötülüğe düşmesi, kötülük içerisinde bulunması mümkün değildir. Hayatı boyunca gayesi hep Allahü Teala'nın rızasını kazanmak, Allahü Teala'nın hoşnutluğunu elde etmek, devamlı kötülüklerden uzak durup iyilikler içerisinde hayatını devam ettirmektir. Yani insanoğlu namaz kılan bir insan günün 5 vaktinde her daim kendisini iyiliğe sevk eden bir düşünceye sahip olur. Günahlardan uzak durma gayreti içerisinde olur. Allahü Teala'nın rızasını kazanma gayreti içerisinde olur. Yine aynı şekilde namaz nasıl bizlere bunu veriyor ise, bize zekat da öyle bir şeyi verir ki Allahü Teala'nın bizlere farz kılmış olduğu zekat da bizi cimrilikten alıkoyar, bizi cömert eyler. Cömert olan bir insanın da öyle bir hale gelir ki toplum içerisinde kaynaşmaya, toplum içerisinde yardımlaşmaya, toplum içerisinde birlik ve beraberliğin oluşmasına sebebiyet vermektedir. Yoksa insanlar birbirlerine nefret gözüyle, kin gözüyle, ötekinin elindekine kıskanma olarak bakmaz. Allahü Teala'nın ona daha çok vermesini, Allahü Teala'nın ona verirse ona vereceği düşüncesi hasıl olmaya başlar ki bu da zekatın toplum içerisinde birlik ve beraberliğin, kaynaşmanın, yardımlaşmanın özelliklerini, güzelliklerini hayata yansıtır. Üçüncü olarak oruç ibadetinin de bize kazandırdıkları vardır. Oruç ibadeti nimetlerin kadrini bilmeyi öğretir. Oruç ibadeti insanı öyle bir hale getirir ki bazı zaman fakirin halini düşünmeye sevk eder. Bu ibadetlerin bizlere kazandırmış olduğu, bizim aklımıza gelen, daha söylemek istemediğimiz, dilimize gelmeyen daha birçok faydaları, birçok etkileri vardır. Cenab-ı Allah yoksa bunları bize külfet olsun diye emretmedi. Cenab-ı Allah bizlere bunları biz bir şeyler kazanırız diye bizlere bunları emretti Cenab-ı Allah. İbadetler insanı Allah'a yaklaştırır. İbadet insanı Allah'a yaklaştırır. İnsanın gayesi Allahü Teala'ya kulluktur. Kulluk olunca da bu ancak ibadetle mümkündür. İbadet eden insanın tek bir gayesi vardır. Allahü Teala'nın rızasını kazanmak, Allahü Teala'nın hoşnutluğunu kazanmaktır. O da Cenab-ı Allah ne buyurmakta? Secde et, Rabbine yaklaş. Yani bizler de secde halimizde Rabbimize yaklaşma gayreti içerisindeyiz. Allahü Teala'nın rızasını kazanma içerisindeyiz. Günde 5 defa Allah'ın huzurunda duran, Allah'a yaklaşma gayreti içerisinde olan bir insanın gönlünde Allah sevgisi oluşmaya başlar. Allah muhabbeti oluşmaya başlar. Allah muhabbeti oluştuğu yerde de gönüllerde iyilik, aydınlık, güzellikler hasıl olmaya başlar. Onun için bizler ibadet ederken bize birçok özelliklerden bir tanesi de kazandırdığı özelliklerden bir tanesi de budur. İbadetler insana huzur verir. İbadetler insana mutluluk verir. İnsan, Allahü Teala bizleri dünyada huzur ve mutluluğu içerisinde bir hayat devam ettirelim diye Cenab-ı Allah bizlere emir ve yasaklar koymuştur. Bu koymuş olduğu emir ve yasakların her ikisi de aslında ibadettir. Bize yapmasını söylediği şeyleri yerine getirmek de ibadettir. Bize nehyettiği şeylerden sakınmak da bizim açımızdan bir ibadettir. İbadet insanı olgunlaştırır. Öyle bir hale gelir ki insanoğlu İbadet ede ede kamil insan noktasına gelmeye başlar. Allah'ın rızasını kazanmaya başlar. Allah'ın koymuş olduğu kurallar çerçevesinde hayatını düzenlemeye başlar. İnsanlar arasında birbirlerine karşı nefret, kin gibi özelliklerden uzak durmaya başlar. İnsanın Allahü Teala'nın yasak olarak koymuş olduğu her şeyi riayet edip hayatını buna göre şekillendirmek ister. İbadetler insanın kalbine huzur verir. İnsanlarımızın bugün de bu zamanda en çok aradığı huzur ve mutluluktur. İnsan bu huzur ve mutluluk sayesinde ararken bunu da ancak ibadette bulur. Çünkü Cenab-ı Allah kalplerin ancak ve ancak Allahü Teala'yı zikretmekle huzura ereceğini, Allahü Teala'yı anmakla huzura kavuşacağını beyan etmektedir. Bizlerin de dünya hayatında en çok istediğimiz, her zaman üzerinde durduğumuz, arzu ettiğimiz, beklediğimiz hep Allah'ın rızasıdır, huzurdur, mutluluktur. Aradığımız, karşı tarafa tavsiye ettiğimiz, görüştüğümüzde, konuştuğumuzda Allah huzur ve mutluluklar versin dediğimizde hep bunların başlıca temelinde Allahü Teala'ya ibadet geldiğini görmekteyiz, şahit olmaktayız. Yine aynı şekilde insan zaman zaman çeşitli sıkıntılarla karşı karşıya gelir. Cenab-ı Allah insanı çeşitli şekilde, çeşitli şekillerde imtihan eyler. Bu imtihanlarda kişiye dayanma gücü ancak ve ancak ibadetler sayesinde olur. Bu ibadet sayesinde kul Allahü Teala'nın onu imtihan ettiği hususlarda sabrederek Allahü Teala'ya ibadet ve taatta bulunarak bunlarda teselli bulur. Allahü Teala'nın rızasına nail olur ve böylece Allahü Teala'nın hoşnutluğunu kazanarak cennetine girmesine sebep olur. Yine ibadetlerin Bizlere kazandırdığı en büyük hususlardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki ibadetin bizlerdeki maddi ve manevi kirlerden bizleri arındırmış olmasıdır. Bizler elbette ki nasıl günlük hayatımızı yaşarken dışarı alemle temas içerisindeki olan vücudumuzda kirlenmeler olursa, pislenmeler olursa bunları yıkadığımızda nasıl o pislerden, o kirlerden arınıyor isek bizler abdest sayesinde maddi olarak dış alemle temas halinde olan ellerimiz, kollarımız, yüzlerimiz, ayaklarımız kirlenerek bunları defediyor ve böylece maddi olarak temizlenmiş oluyoruz. Çünkü Allahü Teala'nın karşısına çıkacağımız zaman, Allahü Teala'nın karşısında olacağımız zaman temiz olunması gerekiyor. Biliyorsunuz bir kişi namaza başlamadan önce namazın bir takım iç ve dışında olan farzları vardır. Bunlar malumunuz. Hadesten taharet, necasetten taharet. Yani bir insan Allahü Teala'nın huzuruna çıkmadan önce hadesten ve necasetten taharet yapması gerektiğinin bilinci içerisinde olur. Yani üzeri temiz olması gerekiyor. Kıldığı, ibadet ettiği yerin temiz olması gerekiyor. Yani kısacası ibadet eden bir insanın çevresinin temiz olması gerekiyor. Nasıl dışarıdaki çeşitli dış alemle temas halinde olduğumuzda vücudumuzda kirlenmeler meydana gelir ise aynı şekilde bizim günlük hayatımızda da bazı zaman hatalarımızdan, bazı zaman günahlarımızdan dolayı manevi olarak kirlenmeye başlarız. Bu da şu demektir. İnsanoğlu işlemiş olduğu günah yüzünden, yapmış olduğu hatalar yüzünden bazı zaman öyle hale gelir ki kalbinde lekeler oluşmaya başlar. Kalbinde oluşan bu lekeler ancak Allahü Teala'ya ibadet ettiğinde onun kalbindeki aydınlık oluşması, nurun oluşması ile giderilmeye başlar. Ve böylece kul günde 5 defa Allah'ın huzuruna çıkarken abdest alarak maddi kirlerden ve Allah'ın huzurunda ibadet halinde de manevi kirlerden arınmış olur. Böylece kişi ne yapmış olur? Temiz bir kişi haline gelmiş olur. Böylece kişi ne haline gelir? Asıl temizlik manevi temizlik olduğunun bilinci içerisinde olur. Bedeni nasıl kirleniyorsa manevi olarak manevi yönünün de kirlendiğinin bilinci ve idraki içerisinde olur. Yani kısacası insanoğlu ibadet etmekle ibadetin ona kazandırdığı şeylerin başında ilahi rızaya, Allah'ın rızasına nail olur. Biz bugün toplum olarak bir yerde bir şeyler yaptığımızda birilerine Yardım ettiğimizde karşı taraf bize ücret vermek istediğinde bazı zaman dediğimiz şudur: Allah razı olsun de yeter. Neden? Çünkü bizim gayemiz Allahü Teala'nın rızasını kazanmaktır. Allahü Teala'nın rızasını kazandın mı kişiye gayri başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Onun için kişi ibadet sayesinde ilahi rızaya nail olur. Günlük hayatı düzenlenmiş olur. Günde 5 vakit namaz kılan bir insan günlük yaşantısı belli bir düzen içerisine girer. Yani sabahı bellidir, öğleni bellidir, ikindisi bellidir, akşamı bellidir, yatsısı bellidir. Yani bir Müslümanın hayatı günlük olarak nereye geçtiğini temas etmiş olur? Yani bir düzene girmiş olur. Temizlik alışkanlığı hasıl olmaya başlar. Çünkü Allahü Teala'ya ibadet eden daha önceden temiz olarak huzuruna çıkmak ister Allahü Teala'nın. Bu da ona kişiye temizlik alışkanlığı kazandırmış olur. Ahlakını güzelleştirir. Bugün toplum olarak en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de ahlaki olarak yozlaşmamızdan kaynaklanmaktadır. Bu da ancak Allahü Teala'ya karşı kulluk vazifesini hakkıyla yerine getiren kimse de böylelikle ne yapmış olur? Böylelikle Allah'ın yani ahlakını güzelleştirmiş olur. Sorumluluk duygusuna sahip olmaya başlar. Allah'a karşı sorumlu olan bir insanın diğer insanlara karşı da olan sorumlulukların bilinci içerisinde olur. Allah'tan korkan her şeyden korkmaya başlar. Allah'ın rızasından uzaklaşmanın, Allah'ın gazabına uğramaktan korkmaya başlar. Böylece bu sorumluluk duygusu içerisinde hayatını sürdürmeye başlar. Anarşiden uzak olmaya başlar. Cenab-ı Allah bizleri ibadetlerden istifade eden, ibadetlerin bize kazandırdıklarını muhafaza eden kullardan eylesin. Allahü Teala bizleri gerçek manada kendisine kul olmayı, Habibine ise gerçek manada ümmet olmayı ve onun şefaatine nail olmayı, Peygamber Efendimizin şefaatine nail olup cennete dahil olmayı, cennete de dahil olup Cenab-ı Allah'ın cemalini görmeyi Cenab-ı Allah cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. El Fatiha.